Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz magazin haberlerini seviyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ceren Yaldız'dan Gamze Karta'ya sürpriz doğum günü kutlaması. Ceren Yaldız Gamze Karta'nın doğum günüsünü kutladı ve takipçileri Gamze Karta'ya videolu bir şekilde doğum günü kutlama mesajı gönderdi. Hadi hemen Ceren Yaldız'ın ve Gamze Karta'nın takipçilerinden o kısa kesitlere geçelim. Buradan Gamze Karta'ya iyi ki doğdun diyoruz. Yeni yaşında sağlık ve huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle. Hadi hemen Gamze Karta'nın sürpriz doğum günü kutlama kesitlerine geçelim. İyi seyirler.
Unutma. Hediyelerimi de unutma sakın, tamam?
İyi ki doğdun Gamze. Seni çok seviyoruz Gamze. İyi ki doğdun Gamze. İyi ki varsın Gamze. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara Gamze.
Güzel hediyelerle, şarkılarla kutlayalım.
Üç gün.
İyi ki ben.
Unutmadınız değil mi? Hepiniz hatırlıyorsunuz değil mi?
İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum.
Yarın, yarın Maşa'nın doğum günü.
İyi ki doğdun Gamze. Seni çok seviyoruz Gamze. İyi ki doğdun Gamze. İyi ki varsın Gamze. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara Gamze. İyi ki doğdun Gamze. Seni çok seviyoruz Gamze. İyi ki doğdun Gamze. İyi ki varsın Gamze. Doğum
Arkadaşlar Ceren Yaldız Gamze Karta'nın doğum günüsünü kutladı ve takipçileri Gamze Karta'ya videolu bir şekilde doğum günü mesajı yayınladı. Buradan Gamze Karta'ya tekrardan yeni yaşında sağlık ve huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle iyi ki doğdun Gamze Karta diyoruz. Ve video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.